Bence main biliyor musunuz? Evet, 400k set gelmiş. Oyun başı birebir girmeyeceğim çünkü ürün sayesinde her türlü kazanacak. Sett bana W bastığı zaman benim de W basmam gerekiyor. Buradan gelen kalkanla adamın W'sunu engellememiz gerekiyor. Üstüme koşacak gibi ya. Ölümcül tempolu bir set var çünkü. 400k ya. Karakterin hasarını da biliyordur şimdi. Ben de bildiğim için pasif duracağım. Ne açmış bu? 3 level değilim. Çok vurmadım mı? Kule hiç dokunmadı bile. Belki alırız çünkü W'su geç geliyor diye hatırlıyorum. Öldü. Çok güzel Rammus. Rammus yardım etmese yani set W bassa beni alırdı. Tutuşturu da gitti. Milyonlar vuracak mısınız buna? Gel bakalım. Bak milyonlar vuruyor. Birazcık sinirlendireyim şunu. Bu bayıldı. Gitmeye gerek var mı ki? Çok iyi kesmedik mi? Reflekslerim ölmemiş arkadaşlar. Yorulsam da tepki verebildim. Şu an var ya, ulti farkı var. Tutuşturum gelsin üstüne gideceğim. Rammus geldim. O devam etmez bence. Anladı şu an. Yazık oldu ya. Ölecek biliyor musunuz? Nereye kaçacağım buradan? Ultim var. Basacaktım. Keşke bassaydım. Ben ürünleri de göstereyim. Çoğu kişi videolarda falan soruyor. Sol alt taraftan bakabilirsiniz. Neden derece oynamıyorsun? Zaten ben derece oynuyorum da bir algı oluşmuş galiba normal oyuna giriyorum gibi. Burada böyle bir yorum var. Neden dereceli girmiyorsun? Normal oyunda video mu çekilir diye. O yüzden böyle bir şey dedim. Güzel counterladık. Geleceğim mi üstüme? Ama hasar etmedi ya. Yeter diye böyle bir şey yaptım biliyor musunuz? Ulti çöpe gitti. Şimdi Voli bana gelecek. Ya Voli öyle gelir mi bak? Nasıl koştuğuna bak şunu. Tam Voli kessin. Set almasın da. Ne almış? Can çalması var. Aslında bir dikenli güzel giderdi. Alacak mı bana yoksa?
Sett ne yapacağım burada ya? Flash attı bir de. Bir de şey var arkadaşlar. Şu an hesabın ligi altın 2 ya. Emre Bey TV'de hep aynı yorumlar var ya. Yine Bronz Ligi'nde video çekiyor diye. Her baktığımı gülüyorum bunlara. Bak kesin bu videoda gelecek. Vurduğum hasarı görüyor musunuz? Beni kesmen çok zor biliyorsun değil mi? Öldü. Zorlanmadan kestik. Böyle bence seni de alırız. Sen bir küçül de. Bence dalmayalım buna ya. Çok güzel. İyi ki ölmedik. Öldü mü? Öldü. Çok iyiydi. Oynadık. Ben demiştim ya bakın şampiyonluk puanı çok önemli değil arkadaşlar. Adam 400K'dı. Ama ezbere gidiyor. Ya bu ne demek biliyor musunuz? 400K yapana kadar ölse bile hep aynı itemleri kasmış. Hiç düşünmemiş. Farklı bir şey mi alsam acaba diye. Sett gelsene bir. Dalacaksın değil mi bana? Aa dalmıyor. Ben beklerim burada ama. Böyle böyle keseriz artık. Yine yedi. Bu sefer yemedi. Gel bakalım. Şimdi ne yapacağım? Bir basayım da keseyim direkt. Bence tilt olmuş. Sett buraya gelir mi? Bekleyelim mi? Ya buraya gidecek ya ormana girecek. Ben olsam ormana girerdim. Açılmazdım o kadar. Sett öldün, geçmiş olsun. Milyonları da aldım. Adamın normal saldırı yapmasından belli saldı. Öldü. Çok iyi. Bizim Rammus da alsın. Bu 3K midi evet 900 altın lazım. Her kill 300 gold veriyor. 3 tane kill alsam 3K alacak. Yani 3'te 3 atarsak ama zor gibi. Voli bence gelme bak, ultim var. Atlayacaksın değil mi? Sett nasıl aldı onu ya? Öldü.
Bilsem var tutuşturumu kullanırdım. Sanki birazcık şansa kaçtı gibi. Öldü. Flash Q yapmayacağım. Yapayım mı? Saldım şu an. 25 saniye var. Bu adam buraya geldiyse midleri de burada. Yani 3 ve 2 kaybederiz bence. Bak geldi. Öldük hatta şu an. Voley aldı bir de ya. Çok fazla vurmadı mı? Geldim. Umarım ölmeyiz. Öldü. Flash da attı. Mükemmel. Bir W basabilirsem. W kırılacaktı biliyor musunuz? Bir kere bile basamadım. Bunu satıp Merkür alacağız. Yapacak bir şey yok. En baştaki sahneyi hatırladınız mı? Şurada arkaya gitmişti. Yapma işte onu. Oldu mu şimdi? Öldün ama. Şöyle keseyim o zaman. Rammus öyle bir girdi ki. Sen de öldün biliyorsun değil mi? Ya al işte. Sonya'yı bu yüzden sevmiyorum. Nasıl geri gönderdik? İyi ki ölmedik. Zeri'yi hiç sevmiyorum bak geliyor bir de. <clears throat> O kadar hızlı ki. Buradan kaçamazsın değil mi? Çoğumuz yemedi. Ben ölmek istemiyorum. Bir dakika. Malisandra çıkmaman gerekiyordu ya. Bak bu adam beni burada yollayacak biliyor musunuz? Lissandra girecek böyle. Ben bilerek bunu aldım. Keseyim diğerlerini de alırız diye. Yok seriye vuramıyoruz. Şimdi Baron da gidecek. 400 vurdum adama, ne kadar tuhaf. Ha, yok ettiler. Buradan kaçtı mı bu?
Şu W'ye bir basabilsem bak yine çok fazla bastım. Olmadı ya. Bakalım gitti mi? Evet gitmiş. Almak çok zor ya. O kadar hantalım ki. Adamlar da bilerek bu pickleri almışlar. O zaman bununla kapışalım. Çünkü yapacak bir şey yok. En azından aldık. Şimdi bunlar da beni alacaklar. W basamadık. Brand nasıl bende kaldı hiç bilmiyorum. Seri'nin koruyucu meleğe gitti. Adam şurada. Hedef bu. Kaçtı olsun. 4.5K canım oldu ama ne işe yarıyor? En son buna flash'la gireceğim bak. Nasıl ya? Normalde almam gerekmiyor muydu? Ben seni alayım o zaman. Bak manası da yok. Normal saldırımla keserim ben de seni. Bir dakika, bir Q lazım ya. Şuradan bir çıkalım. Birazcık hata yaptık. E'yi kaçırdık. Yine ölmedi. O flash Q ölmesi gerekmiyor muydu? Bunlar aşırı kanser ya. Ölmek için flash attı galiba. Ulti basın da şu adamı keseyim artık ya. Sattık. Böyle hala ölmedi, fark ettiniz mi? Bu neymiş böyle? Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Beceremedik.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?